Selamlar millet. Bugün e, Roboscope diye bir oyun oynayacağım. E, bu oyunun e, ilk öncelikle tanımını yapmam gerekiyor, eğer ki bilmeyenler varsa. Oyunda e, silah alabildiğimiz, para verip de silah alabildiğimiz bir oyun. E, ve özellikle burada karakter görünümleri de alabiliyoruz. Ve bunları boyayabiliyoruz herhangi bir renge. Ee, ikinci olarak ise şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Kendime e, hile olmadığımı anlatmak için. Şöyle ki bu e, oyunda şu an bizim benim param. E, neden bu kadar fazla param var diye sorarsınız. Şöyle ki e, bu oyunda Quick Play, Server Browser ve e, Create Game var. Create Game kendi oyununuzu e, kurma, yani wave'inizi kurma şeyi. Quick Play e, rastgele bir server atıyor. Server Browser ise burada e, şu an iki tane var ve isimleri var burada gördüğünüz gibi. Burada bir tane daha vardı. Bir tane daha server vardı ve burada hile yazıyordu. Ben de merak ettim, girdim acaba ne hilesi diye. Normal bir şekilde oynuyordum ama cidden herkes e, hileydi. Mesela adam buradaydı, bir anda ışınlanıyordu, buraya gidiyordu falan. Silah son seviyeydi, bir anda böyle silah son seviye falan çıkıyordu. E, ama ben hile değildim. Sonra e, çıkınca adamlar tabii ki hile kullandığı için bin wave falan göstermişler. Yani bin kere level atlamışlar diye göstermişler. E, oyun bittiğinde de bana da bir sürü para verdi. Ben de bunları tabii kullandım ve e, kendime silahlar aldım. İlk başta kullanmayacaktım ama tabii bu kadar paranın içinde kendime e, şey yapamadım. Yani kendi paramı kazanayım da yapayım, tabii ki olmuyor. E, o yüzden ben de e, şey yaptım. Harcadım onları. Evet, şu an Speed e, Y F R diye birisi var. İnternet bağlantısı kötü diye gördüm. Şu an e, bazı sesleri duymayabilirim çünkü e, kulaklığımdan e, şey, çok fazla <laughs> sesli konuşmuyorum diye şey yaptım. Bir tanesini çıkarttım. E, normalde oyunda e, vurma şeyi burada değil ama ben öyle yaptım çünkü daha rahat bir şekilde vurabilme amaçlı. Keşke oyunda controller'lar e, biraz daha şey olsa.
Controller diyorum. Kontroller daha şey olsa, daha kolay bir şekilde. Ee, bugün e, Roboscope videosu gelecek ve ayrıca şey videosu da gelecek. Ee, Critical O P S kimin beklediğini bilmiyorum ama belki biriniz bekliyorsanız diye söylemek istedim. Aa, video. Video dedim nedense. Vuramadım bir anlık. Şöyle e, melee e, atak diye bir şey de var. Birisi Re diye bir şey yazdı. Re. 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 Rastgele bastı büyük ihtimal ama burada gördüğünüz gibi buraya geçmek için iki bin altı yüz istiyor. Buradan bin altı yüz istiyor. De diye birisi çıktı. Round da bitti şu an. Oyunu şöyle bir de biraz anlatayım. Ee, sol altta gördüğünüz şöyle göstereyim. Sol altta gördüğünüz şeyler bir nevi oyunun içindeki pointlerimiz diye geçiyor ama e, şu an bir madeni para var, coin'imiz var, bir de oyunun içindeki paramız var. Madi, e, oyunun içinde yani round'un içindeki paramız ise şuna yazıyor. Yine Eba, e, Ebat diye birisi, e, Ebat B diye birisi yine çıkıp girmeye başladı sürekli oyunda. Benim bir taktiklerimden bir tanesi de şöyledir. Bütün robotları e, alacağım şöyle. Gelmelerini isteyeceğim. Şöyle gelsinler. Hepsi bir anda. Benim burada olduğumu biliyorlar zaten. Şöyle gelsinler. Ben bunu alıyorum ve tırrrr diye vurmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi benim taktiğim de böyle. Birisi Fransızca konuşmak mı istiyor öyle? Bilmiyorum, anlayamadım. Fransızca veya şeyim yok. Ama İngilizce konuştu aslında. Oui, moi, Swiss bir şeyler diyor. Silahlarınız çok güzel. Mavi. Ben de alabilirim öyle mavi e, ekipmanlar ama almak istemiyorum. Yani e, görünüm görünümü şey olsun diye. Şu an yine kendi taktiğimi yapacağım şöyle. Herkes gelsin. Benim e, peşlerimden dolaşsınlar, diğerleri vursun. Taktiği bu da. E, evet. Öldüreceğim galiba. Öyle, öleceğim galiba.
Lütfen eğer ki e, bu kanalı gördüyseniz ve en azından keyif aldıysanız e, lütfen bana oynayabileceğim oyunları da söylemenizi rica edeceğim. E, tabletim pek iyi bir tablet değil o kadar. Sürümü biraz e, kötü bir sürüm ama e, eğer ki söylediğiniz oyunlardan bir tanesi eğer ki benim tabletim uyabilecek bir oyunsa tabii ki yükleyip oynarım. Bunun da videosunu size çekebilirim. Çekerim daha doğrusu. Ee, şu an sıfır mermim kaldı. O yüzden şu an kendime böyle e, şey yaparaktan kendime Falcon alacağım. Yani shotgun. Pat. Bu Falcon'u da çok seviyorum. Çünkü arkamdaki bütün herkesi bir anda öldürebiliyorum. Şu an e, kaçmam gerekiyor. Elim kaşındı. E, bu, bu da zıplatıyor bizi böyle. Bir zıplatıyor böyle hop diye düşüyoruz buraya. Bu da güzel bir şey. Sonra şu robotlardan da şey yapmamız gerekiyor. Büyük ihtimal şu an sabahtan beri diyorsunuz ki bu robotlar ne işe yarıyor? Bu robotlar ne işe yarıyor diye. Bu robotlar bize özellik veriyor. Mesela Sweet Hands galiba hızlı hızlı vurmamızı şey yapıyor. Ben buna bin sekiz yüz pointimi verdikten sonra şuradaki pointleri bana e, Sweet Hands'ı veriyor bir süre boyunca. Eğer ki bu süre boyunca bir robot tarafından yere düşürülürsem, yaralandır, yaralanırsam o özellik gidiyor. Tabii sadece o yok. Carrier gibi, e, hızlandırıcı arttırma gibi şeyler de var. Sonra bu oyunun hikayesini biliyor musun derseniz bu, bu oyunun bence bir hikayesi yok. <laughs> Zaten olması da gerekmiyor bence çünkü rekabetçi bir oyun. Yani, e, e, rekabet yok aslında burada, bir e, savunma gibi bir şey var. Bence bu oyunun hikayesi olsa olur, olsa şey olur. E, şu Y ile alakalı bir şey vardır. Lan beni koruyorsun ya. Of. Video çekmek çok zor. <laughs> İşte şu Y logosu gördüğünüz gibi her e, robotun üstünde var. Belki Y ile başlayan bir şey vardır. İşte bir e, ne denir? Bir firma vardır ve bu robotları yapıp savaştırıyordur. Sonra e, biz de ülkemizi savunmak için böyle bir şey yapıyoruzdur falan diye anca olur bence. altıda altı mermim var. altıda altı. A, e, on iki mermim var.
Vuramıyorum çünkü e, dediğim gibi oyunun mekanikleri çok şey böyle. Bu arada e, söylemem gerekiyorsa e, rekabetçi oyunlarda en fazla on bir dakika video çekeceğim. Minecraft'ta on beş dakika video çekeceğim. Ve e, diğer oyunlar, eğer ki bana oyun önerirseniz diğer oyunlara da oyununa göre yaparım. Çünkü Minecraft mesela daha az ısındırdığı için e, oh, wow. <laughs> Daha çok e, az ısındırdığı için daha doğrusu. Aa, e, daha çok az ısındırdığı için şey oluyor. Daha çok video çekebiliyorum, daha uzun süreli. Ama e, mesela rekabetçi oyunlarda online olduğu için bir ekstra şey oluyor. O yüzden şu an kapatacağım çünkü tabletim patlamak üzere galiba. Biraz sonra patlayacak arkadaşlar. elli sekiz derece. Ee, e, bay bay. Eğer ki videodan keyif aldıysanız like atmayı lütfen unutmayın. Ee, bu kadar söyleyeceğim başka bir şey yok. İyi günler.